Hanım, bu eğitimleri biliyorsunuz Balat Kültür Evi'nde gerçekleştireceğiz.
Evet.
Eğitimcilerle ilgili de sizden biraz bilgi alabilir miyiz?
Evet, eğitimcilerin hepsi uluslararası yeterliliğe sahip. Uzun yıllar bu mesleklerde çalışmış, tecrübeli kişilerden oluşmakta.
Kadınlar için Meslek ve İş Merkezi projesi biliyorsunuz bu proje.
Evet.
Bu proje kapsamında projenin en önemli noktalarından biri de işe yerleştirme bölümü. İşe yerleştirme konusunda Kadınlar için Meslek ve İş Merkezi yoğun çalışıyor olacak. Proje sırasında aynı zamanda çocukları olan kadınlar için kreş hizmeti de veriyor olacak.
Aa, çok güzel.
Eminim ki sizler de sektörde uzun yıllardır çalışan kişiler olarak bize işe yerleştirme konusunda da destek vereceksiniz.
Tabii ki destek vereceğiz. En azından farkındalıklarıyla birlikte hangi işi yapmak istediklerini, hangi bölümü seçtiklerini ya da bölümlerin içerisinde hangi mesleği edinmek istediklerini çok daha iyi biliyor olacaklar. Bu bağlamda da onlarla birlikte mümkün olduğu kadar işverenle kendilerini buluşturmayı isteriz tabii ki.
Aslında biz bu projeyi hazırlarken bu üç alanda da yani her bir meslek için ciddi bir piyasada açık olduğu noktasından hareket etmiştik.
Doğru.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Her birinde de çok fazla bu eğitilmiş elemanlara ihtiyaç, eğitilmiş personele ihtiyaç var, değil mi?
Çok doğru. Gerçekten çok ihtiyaç var. Herkes her işi bir şekilde yapıyor ama çok tecrübeli ya da çok bilgili ya da belli standartlar doğrultusunda yapmıyor. Belki bu zamanın getirmiş olduğu şartlardan veya kişilere böyle bir takım imkanların olmamasından ama aynı zamanda ekonomik geçimini sağlayabilmek için bir iş yapmak zorunda olmasından kaynaklı oluyor olabilir. Şartlar her ne olursa olsun eğitimin hiçbir zaman için kötü bir tarafı olamaz. Tam tersi eğitim almış bir kişi işveren tarafından öncelikli olarak tercih edilmesi sebebidir. Dolayısıyla imkanı olan herkes gerçekten bu eğitimlere katılmalı. Her zaman bulamayacağı çok özel eğitimler olacaktır. Dediğim gibi uluslararası yeterlilikte olacak bir eğitim programı ve bir takvimi hazırlanıyor. Çok faydalı olacaktır. Bunun için de katılmalarını tavsiye ediyoruz.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Siz de eğitimci olacaksınız bu çalışmalar sırasında.
Evet.
Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.